Ben sana gülüm demen gülün ömrü az olur. Ben sana yarınım demem yarınlar gelir geçer. Ben en iyisi sana yarram deyim elimin altında bulunsun.
Eyvallah. Eyvallah çok sağ ol. Elin altında olmam çok hoşuma gitti. Sendeyiz kanks.
Rammus hocam hayırlı cumalar kolay gelsin, bir sorun var hocam, camiye dolar bağışlarsak dolar arttıkça sevabım artar mı? Teşekkürler hocam zınk.
Ha, o çok güzel soru lan. Dur bakayım. Şimdi.
Hocam cevabını bekliyorum hocam, ona göre dolar ya da TL vereceğim camiye.
Bunu düşünmem lazım. Şimdi ben bir hocayım. Biri geldi camime dolar bağışladı. Bu dolar 6 liradan çıktı 7 liraya. Yani daha fazla point olma ihtimali çok yüksek. Evet. Doğru kardeşim. Yani doları bağışlarsa sevap point'inden artabilir. Ama dolar düştüğü zaman point'ini de azalır.
Koca burunlu adamı seviyorsun, nota saklarına beton yetmez.
Ona göre %50 %50 riski var. Ama şu anki dönemimize göre doların düşme olasılığı çok düşük. Yani rahatlıkla camiye dolar bağışlayabilirsin ki hocanı büyük ihtimal kuyumcu da bozur. Bugün ben kafamı sikeyim orman yoluna girdim, tamam mı?
Öyle bir duru güzelliğin var ki, seni görem sayırlar bile adine günlerce.
Vay. Beni mi sikeceksin lan? Eyvallah. Ama hoşuma gitti. Hiçbir kız bana öyle bir şey demedi amına koyayım. Güzel lan.
Hocam haram para ile haca gidilir mi?
Gidilmez. Haram parayla açsa gidilir mi amına koyayım? Haram parayla açsa. Ya bunlar ne biçim sorular ya? Bunlar ne biçim sorular oğlum? Siktir git ya. Mal mısın amına koyayım? Olmaz. Olur mu lan? Olmaz amına koyayım ama bir de bitsin ana para olmaz. Olmaz.
Abi seni çok seviyorum, acayip seviyorum, çok fazla seviyorum, gereksiz fazla seviyorum. Bazen o kadar çok seviyorum ki taşşaklarını ağzıma alıp patlayana kadar yiyesim geliyor. Çok kral adamsın, seviliyorsun.
Afiyet olsun kardeşim. Ne keyif amına koyayım.
Dünyanın en kaslı, en yakışıklı, en karizma, en komik yayıncısı gelmiş, seni seviyorum abi, iyi yayınlar.
Eyvallah kankam. Çok güzel. İki ben şey için teşekkür ederim. Kesene bereket.
Adım Sayracıktı civarda. Kimse senin sihir olduğunun farkında değil henüz.
Teşekkür ederim. Sen kız mısın erkek misin? Ben hala çözemedim. Bak bugünkü ya geç kalmamın sebebini açıklıyorum. 10 numara bir sebebim var gerçekten. Ömer çilek parça için çok sağ ol. Seni kanks.
Bir gün senle Gökhan ormandasınız, Gökhan'ın malum yerinden yılan sokuyor, iki seçeneğin var ya emeceksin ya Gökhan ölecek, ne yapardın tassak kardeşliğinin gücü adin.
Şimdi Cogan'ı biz taşak kardeşliğinden çıkardık. Öncelikle bunu bildirmek isterim. Ve sonrası neyse Cogan'ın ölümünü izlerdim. Oradan her girimi açar, çıkı çıkı Gökhan'ın ölümünü izlerdim.
Biraz da duman üflerdim ki kokudan yararlansın diye, anladın mı? Şimdi böyle soru bir. Senin böyle bir kardeşin var, tamam mı? Sen işten gelmişsin eve. Bir bakıyorsun bu. Tadam. Bozgun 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 win win bozgun. Sen bu çocuğa ne yaparsın? Ha? Tiplere bak aman, oynamayı bilmeyen adamlarla girmiş oyuna ya. Adamların oyun beyni yok ama ya bizim Kangal'la bile girmişler. Adam Nova ya. Adam Nova. Nova ile Doğu girir mi bu hesapla? Tokat manya yapar. Ya sonra diyor ki benim niye abi oyun zevkini çok. Aa, bu işte bu yüzden. Dün akşam passport koymayı unuttum bilgisayara. Bugün anasını sikmiş yani.
Alo. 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 Alo.
Salak!
Alo.
Salak!
Alo. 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 Alo.
Alo.
Aleykümselam lan belki.
Selamünaleyküm İslam abi.
Aleykümselam. Alo. Alo.
Alo.
Alo. Alo. Alo.
İslam abi iyi yayınlar, seviyorum seni, iyi ki varsın cansın muah, sen olmasan gülemeyeceğiz valla.
Ah, öyle deme kanka, benim yerimde olduğuna illa ki bir süper kahraman çıkar. Ama çok zor. Aşırı zor.
İslam abi ne haber, hatırladın mı beni? Ben Batuhan İslam abi. <laughs> İslam abi.
<laughs> Hatırlarım şimdi,
Red Mori'yi hatırladın mı? Red Mori'yi hatırladın.
Kıskanır seni gördükleri zaman kendi güzellikleri.
<laughs> Ne haber İslam abi? Abi ne haber?
Sen görüşmeli bana komikleşmişsin ya.
Ne haber İslam abi?
Yani sen Karı alacağım. Karı ben nereye bıraktım? Yukarı mı aşağı mı? Aa, şu kapını.
Ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, abi ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, abi ben Ahmet abi.
Gördün mü abi işaret pompalı.
İslam, İslam abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet.
Aa, delirtti lan beni. Senin <laughs> yaptığın müziğin amına koyayım, tamam mı? Acaba adam bot mu? Adam bot değil. Kesinlikle profesyonel bir oyuncu. I'm aldım. Çok güzel. Bu. İşte bu be. Bot değil adam, kesinlikle bot değil. Bot olduğunu aksi iddia eden varsa o adam oyuncu değildir oğlum. Thank you, thank you. Bu tamamen mekaniğe bağlı şey. Bunları yapmak için 4000 saatiniz olması lazım. Habara kavatı bir vurayım. Airdrop alacağım.
Seni tanıdım tanıyalı zaten cumaları perşembe günleri kalıyorsun kanka, cuma günleri kalabalık oluyor çünkü, katılıyorum sana. D.
<laughs> Yapılmayacak bir hata yaptım. Bu hata şöyle bir hata.
Yani mallıma verebilirsiniz. Ben bugün araba kullanırken klimaya çıkmışım, tamam mı?
O de köpek balığı var la.
Ben çöldürmeye giderken klima açık diye mesela. Ormandayım. Klima çıkarmış. Araba stop mu ettim, orada bir şey oldu. Arabayı kapattım. Ben ne içiyordum? Ben çilekli meyve suyu içiyordum. Arabayı çalıştırdım, araba <laughs> akü bitmiş.
Kanks Corsair Virtuosum sponsorun diye Corsair deme sikerim Marctis Pro'yu biliyorsan bir kıyaslama yap ve eğirim senin mucuk.
Ormanın ortasında. Evet, akü bitti. Ya bak, mevzu şu. He, ben çilekli meyve suyu severim ama arabanın torpido gözüne bak, bir sürü çilekli süt var orada.
Otomatik vites arabayı nasıl istop ettirdin ormanda kımliyisiyordun lan, bana niye haber vermedin?
Dinle dinle dinle. Bak. Şimdi bak, bunu sorma, tamam mı? Arabaya sürdüm. Namussuz fena bastırdı. Arabayı sağa çektim ama orman bomboş. Gittim ağacın dibine çözdürdüm. Ama o ara soğuk klima açık. Çöldürdüm, geri geldim. Dedim ki bir yarım saat falan takılayım burada. Arabayı kapattım geri. Gittim kapıyı açtım. Manzara karşı çilekli sütümü içiyorum, tamam mı? Tam böyle. Sonra arabaya bindim. Oturdum. Açtım ışıkları.
Kuş tüyü yastıklar beton zemin sayılır ellerinin yumuşaklığı karşısında.
Manzaraya karşı çilekli sütümü içtikten sonra oturdum arabaya. Arabayı çalıştırdım. Sonra manzaraya karşı sütümü içtikten sonra arabaya bindim ve araba çalışmadığını fark ettim ve otomatik vitesle araba şey yapılır mı acaba? Bayırdan aşağı sarı şey olur mu? İttirilir mi? Ne hikmetse arabaya boşaldım. Neye aldım? Neyi aldıktan sonra direksiyonun kıpırdamadığını fark ettim, tamam mı? Artık frenler taş gibiydi. Ben ama arabaya ittim. Bayırdan aşağı saldım. Araba gitti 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 gitti. Az aza vuruyordum ki sonunda sert frene bastım. Arabayı çalıştırmaya çalıştım. Bu sefer komple çalışmadı. Tüm alarm mekanizması aktifliğe girdi. Dedim ki ben ne yapacağım? <laughs> Denedim denedim olmadı. Bir daha denedim, bir daha olmadı. Ve 2 saat boyunca ormanda mahsur kaldım. Sonradan aklıma şey geldi. Cengiz kardeşim. Hemen telefonu açtım. Dedim ki kardeşim sende şey var mı? Akü için hani transfer şey var ya. Kablo. Dedim o sende var mı? Yok. Benim arabada var mı normalde? Babam onu kaldırmış depoya. Şimdi babamın bunu öğrenmemesi lazım. Şimdi babam eğer ki bunu öğrenirse bu gerizekalı araba kullanmayı bilmiyor. Bir daha da bunu arabaya vermeyelim. O yüzden öğrenmemesi için bizim çocuğu depoya alalım. Cengiz kardeşime depoyu açtık. Depodan kabloyu getirdi. Yarım saat sonra oldu, saat 2,5 saat. 2,5 saat sonra geldi. Hemen transferi gerçekleştirdik. O bana, ben ona. Sonra araba çalıştı. Sonra geldim eve. Bu.
Hocam ne kadar sevaba kaç huri denk geliyor teşekkürler hocam, zink ona göre hesap kitap yapacağım.
Oğlum sevaba göre huri sarısı olsaydı şu an ben o yani öf, yani miting alanı gibiydi benim o zaman.
İslam ormanda beraber olduğumuzu sakın söyleme, sikerim seni.
<laughs> Ayşe kız ne yapıyorsun lan? Araba güzel ettiriyordun ama maşallah vallahi senin yani güzel squat yapmışsın sen, beğendim onu. Ana! Ya benim gene sesim gitti ya, bu klima var ya beni mahvetti. Ana! <laughs> Ana! Ses gelmiyor ana. Bana bir çay versene ya. Gözünü seveyim ana.
Onur travesti sıktım bugün. Sana da öneririm stres atmaya birebir.
<laughs>
Yalnız karşıdakinin tasaklarını bantlamayı unutma. Çarpışmasında Greer Hard Security.
Harikasın kardeşim, böyle deneyimleri bize anlattığı için çok sağ ol. Tamam kesinlikle banttan <laughs> koli bandını vururum, benimkini de koli bandını vururum, çarpışırız sonra adamı.
Furkan ben sana veririm, İslam'ı da veririm, sorun değil.
Va va va. Ayşe oğlum ne otoyol muydun lan sen, araba amına koy. Hani aşkımın tek gerçeğinin ne oldu amına koyayım şimdi? Arabada öyle konuşmuyordun. Ayşe! Ayşe! Durun lan durun amına kodumun kolsuz piçi. Önüne adamı vuramıyorsun lan dur.
Onur travesti sıktım bugün. Sana da öneririm stres at.
Lan siktir et Ahmet. Bana ne amına koyayım travesti sikti sen kardeşim, işine bak ha.
Ben İslam'ın girdiği deliğe girmem Ayşe. İslam 24 yıllık bakire sana girdiyse ebeni sikme.
<laughs> Ne öyle? Bu arada 25 yarram. Ben 25 yaşındayım. Bir dahaki Mart'ta 26'ya gireceğim.
Abi seni çok seviyorum, ben de büyüdüğümde senin gibi orospu çocuğu olmak istiyorum.
Amına kodum çocuğuna bak. Piç. Zaten öylesin oğlum, olmana gerek yok. Kendini de bana benzetmene gerek yok. Aynaya baktığın zaman o sıfat, o dediğin simgeyi adamı gördüm. Adama burada.
Gökhan abi 3 kızla çıkıyorsun, dördüncüsünü cihatten bakıyorsun. Dün biri seni sordu galiba, abileri öğrenmiş durumunuz ikeceklermiş seni Growing.
Lan Gökhan kıza mı? Gökhan'a çıkan bilmiyorum artık nasıl bir şeydir. <laughs> Gökhan sevgilisi var anasını sikeyim. Dünya sarıcı kaçık kaçık. Suya gel. Çok güzel. Yere kaldı 8 kişi ananı sikeyim. Ya sen! Ya bombayı ne arattı oraya? O bombayı ne arattı oraya? Ya böyle bir şey olamaz ya.
Anam iki bomba atmış buraya, iki bomba, iki bomba.
Oğlum ben anneni zaten pazarlıyorum, sen zaten bir orospu çocuğusun, boşuna silam beli meşgul etme, gel beraber sikek anneni ensest pornoda çekeriz.
<laughs> Ya sen de siktir git.
Abi custom game içeriklerini burnun mu üretiyor sen mi?
Ben. O sadece bana yardımcı olur. Oynatsa mikrofon şart.
Seni severek izliyorum, adam gibi adamsın ama yine de götünü sikeyim.
Değişik bir kafa. Dur dur dur.
İslam abi. Çok güzel silahla geldi.
Adam var burada.
İslam abi beni niye vurdun?
Oğlum ayağım. Gentleman. Hadi biraz aşk mevzuları konuşalım biz. İkiniz kaça gidiyorsunuz? Kaçıncı sınıf öğrencisisiniz siz?
Ben 8. sınıfım İslam abi.
Ben lise 1'e gidiyorum İslam abi.
Uuu sen? Uhu, çok güzel.
Lise 1.
Sen lise 1'de dayak yedin mi hiç?
Yok.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Çok güzel. Çok öldü, bırak o salağı bırak. Bırak bırak kalsın öyle. Şimdi soru bir. Ben lise 1'e gittiğim için benim 100 tane vukuatım vardı oğlum. Ben çok teşko bir hani sert bir çocuk olduğum için sürekli kavga etsin dedim. Sen demek ki süt bir öğrencisin, anladın mı? Pasifsin.
Aynen.
Pasif öğrenciler korkaktır. Ona en arka sıraya geçer, en ön sıraya. Öyle ömür boyu malcım oturur, oturur, otururlar. Onlardan mısın sen?
O kadar değilim.
Bırak bırak gerçekleri söyle oğlum, tamam abinin ben senin.
Kanka ben kumardan kazandığım parayı sana atıyorum, sende de haram sayılıyor mu? Sayılıyorsa çok iyi, cehennemde de beraberiz.
Kanka sen onu söylemeden önce normalde öyle bir şey yok. Ama sen bunu söylediğin için o para haram. O paranın yazı bitmesinin sebebi senin yüzünden. Benim parana ne ara çabuk bitiyor. Anladın mı? Haram para çok geliyor, farkına.
Atın atın atın. Rushlamayın, rushlamayın.
Harika! Kanka!
Abi herkes dediğim yerlere atsın, dediğim yerlere atsın. Rushlamayın, rushlamayın.
Otizm son savaşları.
Abi olduğunuz yerde durmayın, olduğunuz yerde durmayın bile. Ses kasın, ses kasın.
Devam devam. Nasıl ses kasmak gerizekalı. Amen Mouse is the creator. 5000 bitir sizi çok sağ kardeşim. Kesene bereket. Allah sana daha çok versin. Allah sana eğer ki sevgilin yoksa onu da versin. Bir bardak su versin. Ekmek versin. Daha çok para versin. Hacı Şakir versin. Duştayken Head Shoulders versin. Versin ne versin.
Ulan İslam camdan bakan zor attığını bağışı.
Camdan mı bakayım seri katil mi? <laughs> Ya camdan bakarsam babama şunu yaptığım an babam kapıyı açar der ki İslam ne oldu? Ben de babama derim ki baba aşağıda bir adam var bıçakla bekliyor. 2 dakika bekleyin. İçeride yatağın altındaki M336 silahını çıkartır iner aşağı tı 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 ta sonra çıkar tıkırdan yukarıya.
Merhabalar İslam Bey, yeni bir cinsel site açtık, elimizde videolarınız var izniniz.
Allah'ım akıl fikir ver ya. Allah'ım gerizekalılar beni buluyor. Allah'ım ona koyayım ha. <laughs> O bir Amerikalı beyler. Yıkaya çıkan bir sucuk tanrısı. Gördünüz mü? Biz buna boşuna sucuk tanrısı demiyoruz. Tamam mı? Bunun bir gideri var. Herkesin gideri var. I'm fucking the bitch, you motherfucker.
O ne amına?
I'm the you motherfucker. You ate that piece of shit, you motherfucker.
<laughs>
Amına kodumunu.
<laughs>
Şimdi bizim özgüvenimiz arttı mı o resmi gösterince?
He.
Özgüveniz tabii ki arttı.
Arttı arttı.
Arttı mı?
Ben öldüm amına.
Çok güzel.
Amına koyayım.
Teşekkür ederiz.
Kel fotoğraf da göstermez.
Bizim özgüvenimizi arttırdığın için Rammus53 teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ne demek kardeşim, benim işim özgüven arttırmak,
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Yani şu an özgüvenimiz yoktu zaten.
performans.
Bekir abi artık Hollywood'da oynayabilirsin.
Evet Hollywood, evet arkadaşlar gördünüz korsanlı, sikişli, kırmızılı, orta parmaklı fotoğrafımı gördünüz.
Ha. <laughs>
Asansördeki fotoğrafı açmadı bilerek. Asansörde dil atıyordum.
Benim IMM ya, bu iyi oynarım. IMM. Ha bunu gördün mü?
Arka mı? Arkam var lan.
Kendi diktim kayısı ağacındaki ilk meyve. Umarım bir daha dikmiyorum. Çok güzel. Tek bir ağaç verdiği meyve inanılmaz bir çok güzel.
20 saniye sana geleceğim.